Ya tamam bırakın, iyiyim ben, bir şeyim yok.
Aa, olur mu öyle şey? Doktor iki tane kırık var kaburganda demedi mi?
Ya anne önemli bir şey değil. Biraz acıyor, hepsi o.
Tamam. Madem öyle istiyorsun zorla koluna girecek değiliz.
Hadi oğlum. Yukarı çıkalım, odanda dinlensen biraz.
Ya yeter ama. Sabahtan beri çocuk gibi her şeyime karışıyorsun.
Aşk olsun. Bir annenin evladının iyiliğini düşünmesi suç mu?
Ben yukarı çıkıyorum. Tek başıma.
Nasıl dayanacağım ben buna Mirat? Nasıl dayanacağım? Ece, lütfen oğlumdan uzak dur. Sana yalvarıyorum. Sen de o nişanlın da ona zarar vermeyin artık.
Sen hala beni mi suçluyorsun ya?
Ece.
Ya var ya, şu an her şeyi, yaptığın her şeyi anlatır.
Yeter! Yeter artık ya. Bir daha bu çatı altında kavga edilmeyecek. Oğlum nasıl mutlu olacaksa öyle davranacağız. O ne istiyorsa onu yapacağız. Anlaşıldı mı? Onu üzen, mutsuz eden karşısında beni bulur. Anlaşıldı mı?
Tedavi için çok geç kalınmış. Kazada her şeyi hızlandırmış. Oğlunuzun günleri var. Her şeye hazırlıklı olun dedi. Benim yüzümden. Ne yaptım ben? Yosef benim yüzümden ölecek. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Ne yaptım? Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Ne yaptım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.